Ege ile Gaga. Kaşınan gergedanlar.
Kahraman Gaga şatonun karanlık koridorunda korkusuzca ilerliyordu. Dostu Ege kötü kalpli Zumbala tarafından tutsak edilip zindana kapatılmıştı. Gaga Ege'yi mutlaka kurtarmalıydı.
Gaga, buraya girmeyi nasıl başardın?
Kahraman Gaga'nın giremeyeceği yer yoktur. Seni kurtarmaya geldim Ege. Dışarıya açılan gizli bir geçit biliyorum. Beni takip et Ege.
Eyvah, kötü kalpli zumbala bu.
Of, olmuyor. Romanımın en heyecanlı kısmını yazamıyorum.
Biraz daha fikir yürütüp biraz daha çalışırsan başarırsın Gaga.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Alo, Doğa Dedektifleri Ege ile Gaga, size nasıl yardımcı olabiliriz? Ha ha, evet, evet, ha? Anlıyorum. Tamam, iyi günler. Telefon Endonezya Sumatra'dan Ege. Gergedan ailesi sürekli kaşınıyormuş. Çok zor durumdalar. Bizden yardım istiyorlar.
Hemen Endonezya'ya gidiyoruz Gaga. Görev bizi bekliyor.
Uç balon uç hadi ileri. Bekleyin, geliyor doğa dedektifleri.
Ben Ege, ben Gaga, işte burada. Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda. Antarktika, Afrika, Avustralya, Avrupa, Asya ve Amerika. Gezeriz biz dünyayı. Ben Ege, ben Gaga, işte burada. Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda, işte burada.
Selam. Doğa dedektifleri size yardım etmeye geldi.
Gergedan ailesini çok kötü kaşıntı tutmuş.
Acaba kaşıntılarının sebebi ne?
Belki bir şeye alerjileri vardır Ege. Baksana vücutlarındaki kızarıklıklara.
Bana büyüteci verir misin Gaga?
Bu değil. İşte bu büyüteç.
Gergedanların vücuduna parazitler yapışmış Gaga. Sürekli kaşınmalarının nedeni bu.
Parazit ne demek Ege?
Parazitler canlıların vücuduna yapışan, kan emerek beslenen minik organizmalardır Gaga.
Gergedan ailesini bu korkunç parazitlerden kurtarmalıyız Ege. Hemen veteriner çağıralım. Veteriner bu sorunu mutlaka çözer.
Doğada veteriner bulamayız Gaga.
Haklısın Ege. Ormanda veteriner olmaz. Veteriner yerleşim bölgelerinde olur. Buldum. Gergedanları şehre veterinere götürelim. Hemen bir ambulans çağıralım Ege.
Gergedanları şehre götüremeyiz Gaga. Bu imkansız.
Peki ne yapacağız Ege? Kaşınmalarını nasıl durduracağız?
Gergedan ailesine banyo yaptırabiliriz Gaga. Yıkanıp temizlendiklerinde kaşıntıdan kurtulurlar.
Gergedan ailesi banyoyu çok sevdi Ege.
Banyo yapmak hem keyifli hem de sağlıklıdır Gaga.
Keşke cevizli şampuanımı yanımda getirseydim. Yavru gergedan banyo yapmak istemiyor Ege.
Hadi yavru gergedan, sen de banyo yapmalısın.
Bıcı bıcı zamanı. Kıpırdamıyor gergedan, çok ağır.
Gergedanlar çok iri ve güçlüdür Gaga. Filden sonra karada yaşayan en büyük ikinci memeli gergedandır.
Acaba nasıl? Hmm, acaba... Ha, buldum. Bu değil, bu da değil. İşte bu.
Başardık Gaga. Yavru gergedan da banyo yapıyor.
Banyo işe yaradı Ege. Gergedan ailesinin sorununu çözdük.
Evet Gaga, artık kaşınmıyorlar.
Olamaz, hala kaşınıyorlar.
Parazitler hala gitmemiş Gaga.
Bu parazitler çok inatçı. Şimdi ne yapacağız Ege? Burada ne arıyoruz Ege?
Araştırıyoruz Gaga. Sorunun çözümünü araştırarak, deneyerek bulabiliriz. Araştırırken bazen tesadüfler bile bizi çözüme ulaştırabilir.
Belki de gergedan ailesinin sorununu hiçbir zaman çözemeyeceğiz Ege.
Pes etmek yok Gaga. Doğa dedektifleri asla pes etmez.
Şimdi araştırmaya devam etmeliyiz Gaga.
Çok kaşınıyorum Ege. Ay.
Sanırım parazitler sana da bulaştı.
Kendimi tutamıyorum ama. Bu değil. İşte bu. Tırmık işimi görür. Ha, bir şey yapmalıyız Ege. Çok kaşınıyor. Ay, ah.
Düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor Gaga.
Düşün, taşın, kaşın. Düşün, taşın, kaşın.
İyi misin Gaga?
Çamur banyosu. Bir bu eksikti.
Kaşıntı sorununu çözmeliyiz Gaga.
Kaşıntı mı? Ne kaşıntısı? Kaşınmıyor ki. Yaşasın, kaşınmıyorum. Geçti. İyileştim. Kaşınmıyorum. Tırmık iyi geldi Ege. Hemen gidip gergedan ailesini tırmıkla kaşıyalım.
Tırmığın tedavi ettiğini sanmıyorum Gaga.
Belki de cevize basıp düşmek iyi gelir.
Hmm, çamur banyosu Gaga. Kaşıntının geçmesinin sebebi bu.
Çamur banyosu mu?
Evet Gaga, çamur banyosu.
Gergedan ailesine çamur banyosu yaptırırsak onlar da kaşınmaktan kurtulur. Başardık Ege. Sorunu çözdük. Aa!
Bence gergedanın en enteresan özelliği burnunda boynuz olması. Bazı cinsi tek, bazı cinsi çift boynuzlu. Bizim gergedan ailesi artık kaşınmıyor. Çamur banyosu onları parazitlerden kurtardı. Fil, su aygırı, manda, at gibi çoğu hayvan çamur banyosu yaparmış. Çamur banyosu sayesinde parazitlerden kurtuldukları gibi yaraları da kapanır, tedavi olurmuş. Çamurun içindeki mineraller yaralarını iyileştirirmiş. Gaga'nın çamura düşmesiyle çamur banyosunun faydasını tesadüfen öğrendik. Çözümü bulmak için sürekli araştırmalıyız. Araştırırken bazen tesadüfen çözüme ulaşabiliriz. Yeter ki vazgeçmeden tekrar tekrar deneyelim.
Buldum Ege, buldum. Romanımın sonunda kötü kalpli zumbaladan nasıl kurtulacağımızı buldum.
Eyvah, kötü kalpli zumbala bu.
Şimdi buradan kolaylıkla çıkabiliriz Ege.
Kutlarım Gaga, sonunda romanın bitti.
Kitabım basıldığında ilk senin için imzalayacağım Ege. Aa!
<laughs>